Onlar tarihe not düşenler. Medya.
Gazi Üniversitesi Polatlı Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda kariyer günleri başlıyor. Peki üniversite öğrencileri medyaya ne kadar güveniyor? İşte onlara soralım.
Ben güvenilir olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir haber diğer kanalda tutarlı değil, farklı veriler veriliyor. Ya biz güvenmiyoruz şahsen. Yani ben düşünmüyorum.
Ya ben de çok objektif olduğunu düşünmüyorum. Yani öznel yorumlar katıldığını falan düşünüyorum. Her kanalda ayrı yorumlar katılıyor. O yüzden öznel olduğunu düşünmüyorum.
Haberlere daha doğrusu güvenmiyorum çünkü taraftar davranıyor genellikle. Her televizyon, her kanalın bir taraf tuttuğuna inanıyorum.
Güvenilir gelmediği durumlar da oluyor tabii. Çünkü çoğu kanal taraflı yayın yaptığına inanıyorum çoğu kanalın. Ondan da bir de günlük moralimi bozmamak için de haber seyretmemeyi tercih ediyorum.
Peki ne tür haberleri izlemek istersiniz daha çok?
Daha çok pozitif haberleri izlemeyi isterim.
Ben yani dinliyorum. Farklı farklı şeyler var tabii.
Ne tür haberleri dinlemek istersiniz?
Ana haber bülteni dinliyorum mesela.
Kıyaslama yaptığın zaman birbirini çok tutmuyor. O yüzden de yani hangisine güveneceğini bilemiyorsun. Ve baktığın zaman da ne bileyim çok farklı cevaplar veriyorlar. O yüzden de pek güvenesim gelmiyor.
Peki ne tür haberler izliyorsunuz?
Ya bütün haberleri izliyorum yani açtığım zaman da ve özellikle gazeteyi okuyorum. Yani televizyondan değil de genellikle gazeteyi okuyorum. Gazeteyi okuduğumda dediğim gibi yani çok farklı cevaplar geliyor. Hangisinde ne derece güveneceğini kestiremiyorsun. O yüzden kendin çıkartmaya çalışıyorsun birçok şeyi ama burada tek bir gazeteden, tek bir programdan alamıyorsun o cevabı.
Hayır, güvenmiyorum. Neden? Çoğu yanlı yayın yapıyor çünkü.
Mesela Kanal D, Fox, Fox'un Amerikan kanalı olduğunu biliyoruz. Kanal D'nin Aydın Doğan'a ait olduğunu biliyoruz ve hangi yabancı güçlere ortak olduğunu, hizmet ettiğini herkes biliyor. O yüzden güvenmiyorum.
%80'ine güvenmiyorum.
Neden?
Çoğu yanlı yayın yapıyor. Kendi çıkarlarına hizmet ediyorlar. Kendi patronlarının çıkarlarına hizmet ediyorlar. Ekonomik olsun veya başka çıkarlar, hepsine hizmet ediyorlar.
Güvenmiyorum.
Neden?
Neden? Çünkü bir sansür var. Çünkü bir korkaklık var. Herkes farklı bir şekilde yazıp çiziyor. Kimin ne dediği belli değil. Gerçekten bir haber doğru mu çıkıyor, tarafsız mı çıkıyor, o belli değil. Bu yüzden hani bir otosansürü kendisi olması gerekiyor medyanın. Ama bu dış baskılarla oluyor Türkiye'de. O yüzden güvenmiyorum.
Boş ver kızım be. Ben öyle şeyler aklım ermez. <laughs>
Kanallar arasındaki haberler tutarlı değil, yani bilgiler farklı. Ya neden, hani neye göre bu belirleniyor, hani bir ölçüsü yok mu bunun diye sormak isterdim şahsen.
Şunu sormak isterdim. Neden bu kadar tarafsız olmadıklarını, neden korktuklarını, tarafsız davrandıklarında sonuçlarına neden katlanamayacaklarını sorardım.
Aydın Doğan'a sorardım. Kime hizmet ettiğini sorardım.
Ya da evet, neden insanlar size güvenmiyor? Onu sorabiliriz. Yani nedenleri vardır illaki, onların da kendi düşünceleri vardır. Bunları sorabiliriz.
Peki, biz sizin adınıza ileteceğiz. Değerli konuklar, medya ile ilgili sorduğumuz sorulara aldığımız cevaplar böyleydi. Şimdi kameraları kapatalım ve sözü size bırakalım.